Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Siyam 2, yani Kan Beyaz'ın yorum, yani aslında şöyle biraz okuma vlogumsu, yorumumsu böyle değişik. Öyle yani onu yapmaya geldim çünkü bayıldım. Yani Siyam benim okuduğum en güzel kitaplardan bir tanesi. Tamam, biraz abartıyor olabilirim şu an çünkü daha yeni okuyorum kitabı ve hani böyle ilk okuduğunuz zaman kitaba karşı sevdiyseniz aşırı high ya da hiç sevmediyseniz aşırı low olursunuz ya. O yüzden hani böyle niye Türkçe kelimelerin içine İngilizce kelime katarak videomu gavurlaştırdım ki? Tam baştan <laughs> alıyorum. Yani seviyorsanız kitaba karşı aşırı yüksek oluyorsunuz ve hani o an böyle kitapla ilgili biri bir şey diyecek olsa böyle delirmiş bir ergen fan gibi ne diyorsun ya falan diye bağırma evresinde oluyorsunuz ya da böyle sevmediyseniz aşırı düşük oluyorsunuz. O yüzden hani böyle şu an kitabı çok sevdim ve o yüzden kitap benim hayatımın anlamı diyebilirim ve ben uzun zamandır kitap okumuyordum. Bana yani kitabı uzun zamandır kitap okumama rağmen bir günde 400 sayfa okutacak kadar bir kitap güzelse gerçekten süper. Ya ben zaten bir kitabı seviyorsam eğer bir günde bitiriyorum genellikle. Ama mesela bu sıralar hani bir günde bitiremiyorum çünkü biliyorsunuz sınava hazırlanıyorum ve vaktim çok fazla olmuyor. Yani hafta sonu oturup okuyabiliyorum tüm gün. Ve Siyam 2 çok güzel. Yani ilk kitaptan kat kat daha güzel. Ama hani böyle şey değil. Kitapta böyle mesela tam bir aşk kitabı diyemiyorum. Çünkü çok fazla böyle Kunt ve bizim kızımız yani Karaca sahnesi çok az bence. Ya, tam fazla da hani böyle daha çok olabilirdi. Daha böyle elle tutulur bir şeyler olabilirdi kitap. Tek sıkıntısı bence çok hızlı akıp gidiyor. Yani olaylar çok hızlı oluyor. Diyaloglar çok hızlı oldu bittiye geliyor. Yani mesela bir şey oluyor ve mesela o şey çözülmeden başka bir şeye geçiyor kitap. Ben bunu anlayamadım. Biraz buna sinir oldum açıkçası. Yani ya kafamda bir soru işareti oluşuyor. Ondan sonra hani aslında oradaki o diyalogla bu soru işareti kapanabilir. Hani o Kunt ve Karaca'nın diyaloğu hani sonlansa. O Beyza o diyaloğu sonlandırmadığı için kafamdaki soru işareti kapanmıyor. Kunt boy, bad boy, boy, <laughs> bad boy falan değil abi. Adam bildiğin İstanbul beyefendisi ve o kadar tatlı bir karakter ki. Bence Beyza'nın yazdığı en iyi karakterlerden bir tanesi. Hem böyle bir şeyleri görmüş, geçirmiş, hem zeki, hem böyle dikkatli ve böyle insanlara değer verdiğini belli eden bir insan. Yani mesela kızdığı birisi var kitapta ve bu arada önceki videomda 10-17. saniyede söylediklerin spoiler'a girmiyor mu yazmış birisi. O tam olarak nerede spoiler'a giriyor? Yani Melisa ve Melis miydi? Melisa mıydı? Hatırlamıyorum kızın. Melis ve Efe'nin kim olduğunu, yani bunun spoilerlık bir durumu yok benim okuduğum kısma kadarki olan kısımda. Çünkü hani tam başta söylenmiyor ama kitabın ilerleyen kısımlarında söyleniyor. Bilmiyorum. Neyse işte. Bu kitabı bu arada spoilersız yorumlayacağım. Şu ana kadar geldiğim kısma kadar olan yorumunu yapayım. Bir dakika kaçtayım ama bakalım. Şu an kitapta 420'deyim. Bilmiyorum, ben çok severek okudum. Yani böyle şu anda okuduğum zamanla ilgili de olabilir. Çünkü böyle biraz kitap okumaya ihtiyacımın olduğu, biraz kendimi farklı hayatları görmeye Aç hissettiğim bir dönemdeyim. O yüzden hani şu an kitabın anlattığı şeyler, kitap çok güzel geliyor bana. Karaca'nın düşünce Karaca'ya sadece bir noktada kızdım. Onda da aslında birazcık kendi çıkarını ön plana koydu aslında. Kötü bir şey yapmadı ama bilmiyorum, bence bunun dönüşü çok kötü olacak. Çünkü yani saçma bir şey yaptı. Şu an 420'de olan kısımdan bahsediyorum bu arada, okuduysanız eğer. Yani o hareketi bence yapmaması gerekiyordu. Yani direkt
Bari onu ettiğime değse. Sarışındı ama neyse.
Neyse, şu ana kadarki okuduğum kısım çok güzel gidiyor. Bilmiyorum, çok sevdim. Kunt'u da çok sevdim. Karaca'yı da çok sevdim. Kunt'un bir tane bile red flag hareketi yok bence bu arada. Ya bir de mesela Kunt'la ilgili öğrendiğimiz bir şey vardı ilk kitapta. Yani hani böyle kafamıza soru işareti oluşturabilecek bir şeydi bu ve hani bunu açıklamadı yazar ve kız da bunu bilmiyor ve içi rahat bir şekilde nasıl hala Kunt'la konuşuyor yani nasıl hala böyle şey yapabiliyor, orasını anlayamıyorum ben biraz. Umarım en kısa sürede açıklanır. Bu arada 3. kitabını da almam gerekiyor ama 200 lira ve ben ciltli almıştım. Yani ilk kitabım da benim ciltli. Bu arada bunu arkadaşım aldı. Ona teşekkür ederim. İlk kitabını da arkadaşım almıştı. İkisine de çok teşekkür ediyorum. İki farklı arkadaşım. Ve yani çünkü ben ilk kitabı bitirdiğimde delirdim. Çünkü bakın nasıl bitmiş biliyor musunuz? Bölüm sonu gibi bitmiş. Yani bak mesela Kunt bir şey diyecek. Tamam Karaca diyecek, tamam. Sonrasında hani ciddi bir cümle kuracak. Tamam Karaca kısmında kesmiş gibi düşün. O kadar bok gibi bir yerde bitti ki bakın ben kafayı yedim. Ondan sonra arkadaşımda PDF'i vardı Allah'tan bu kitapların. Hani direkt dedim bana PDF'ini atar mısın? Gece kitabı bitirdim, ilk kitabı. Sonra direkt ikinciye başladım PDF olarak. Sonra arkadaşıma aldırdım. Yani aldı yani. Aslında bana alır mısın parasını vereyim demiştim ama kendisi almış, hediyem olsun falan dedi. Ben çok teşekkür ederim ve D&R'dan aldı yani. O yüzden ay çok güzel değiller mi? Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Beyza'nın kitaplarının basımı çok güzel oluyor bence. Yani gerçekten kadın bu işi yapıyor. Of, şöyle yan yana falan da çok estetik duruyor. Sarışındı ama neyse. Neyse şimdi biz sizle birlikte 2'yi okuyacağız, bitireceğiz. Sonra yorumunu birlikte yapacağız. Çünkü ben direkt bitirdiğim gibi yorum yapmayınca unutuyorum kitabı. O yüzden öyle bir şey olmasın diye şu an okuyoruz. Ay bir de burada bir tane Esvet diye bir mal var, tamam mı? Allah'ım tam bir gerizekalı ya. Adamı hiç sevmiyorum. Adam bir de bildiğiniz yürüyen red flag bence. Ay, Kunt'un burada red flag'i yok demek istemişim. Red flag'i var dedim mi hatırlamıyorum. Yok yani Kunt'un. Ama adam yani o kadar boktan bir adam ki isminde hayır yok zaten. Esvet. Esvet diye isimli bir insandan nasıl bir hayır bekliyorsun sen Karaca? Bir de kitaptaki <laughs> karakterlerin isimleri çok değişik. Bilmiyorum altı. Neyse ben okuyup geleceğim. Sizin karşınızda okuyamıyorum dostlarım ya. Hadi bay. Dostlarım hepinize selam. Şu an CM2'yi okuyorum. Sayfa 445'teyim. Ya bilmiyorum Karaca yani ne yapıyorsun yani? Neden böyle mal mal hareketler yaptın? Neden yani neden? Çocuk her şeyini bu mal kız için verdi ve kız hani hala daha çocuğa güvenemiyor ve hala böyle şey, Kunt, acaba daha neleri saklıyorsun? Daha bana babanın ne iş yaptığını bile söylemiyorsun. Ve yani mal mısın? Yani adam bir şey sana söylemiyorsa vardır bir bildiği. Çünkü hani adamın zaten sana değer verdiği ve seni bir şekilde korumak istediği çok bariz belli yani. 58 metre öteden belli. Ama kız biraz mal olduğu için anlamıyor. Yani bilmiyorum, salak ya. Üf, sinir etti beni ya. Çocukcağız çok güzel bir laf etti hem de. Yani ya tamam hani kız kendi çıkarını koruması gerekiyor ama bu kadar da kendi çıkarını ön plana koyma be kardeşim. Hani bilmiyorum yani. Bir tane mal Esvet var bir de burada. Ya tam bir embesil. Bak yani bir sürü laf ediyor, tamam mı? Kunta falan böyle bir şeyler diyor. Mal mal konuşuyor gıcık gıcık. Karaca hani bir şey diyemiyor. Ya sana ne be kes falan yapamıyor yani. Salak mısın sen yani? Niye her şeye karışıyorsun? Adam 50 yıldır yok ve hani bir anda türeyip böyle her şeye laf edemez ve senin hayatında tabii ki söz sahibi olamaz yani. Bu kadar madem seni önemsiyorduysa öncesinde gelecekti senin yanına. Ondan sonra seni böyle bir şekilde değer verdiğini hissettirecekti. Şu an böyle sen Kuntlu olunca mı kıymete bindin? Ay tamam tıpı kazanmışsın. Cerrahpaşa tıpta okuyorsun da her şey tıpı kazanmak değilmiş demek ki. Kız bildiğiniz embesil. Tam bir embesil. Bitiyor kitap. Zaten cinler tepemde. Yine mal gibi bir yerde bitirmiş. Alacağım 3. kitabı. Ay Efe, ay gel, ay Efe diyorum çocuğa. Efes yani bu kadar da bir gerizekalılık ben görmedim. Efes tam olarak boş makinesi. Yani önemli bir şey söyleyecek, araya 58 tane boş kelime sıkıştırıyor ve Kunt'u çıldırttı en son. 9 saniyen var teyze oğlu.
Çiçek almam sana, yollarım çelenk bu delikanlıca senin.
Bitti. Yani bu kitabı böyle bitirecek ne var Beyza ya? Gerçekten anlamıyorum. Yani özellikle mi yapıyorsun? Yani bunu niye böyle bitiriyorsun kadın? Ya bir yerde bitsin yani, mantıklı bir yerde bir de bitebilir mi? Bir kere de mantıklı bir yerde bitsin. Hani böyle hem evet bitti kitap sonu ve devamını alabilirim ama şu an şu moddayım. Bu kitabın devamını almak zorundayım.
Of. Bilmiyorum. Şu an gamlı baykuşa döndüm. Yani çok seviyorum bu seriyi ve Kunt yani o kadar mükemmel bir karakter ki tam bir İstanbul beyefendisi ya. Aşırı zeki, aşırı sahiplenici. Ya konuşma tarzı, kendini ifade etme şekli mükemmel bir adam ve Beyza'nın yazdığı en iyi erkek karakterlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ki buna Varis Adin de dahil. Ya mükemmel bir adam ya. Hani böyle üf, yerim. Çok tatlı. Şimdi arkadaşım bana bu kitapların PDF'ini atmıştı. Üçüncü kitabını okumaya başlayacağım çünkü çok yarım bitti kitap. Ve hani bilmiyorum ya, şeye çok sinir oluyorum ama hiçbir şeyin çözülmemiş olması, bizim hala hiçbir şey bilmiyor oluşumuz falan beni çok sinir ediyor bu kitaplarda. Ve böyle bazı diyaloglar bence tamamen yarıda kesiliyor. Yani mal mal karakterler mal mal konuşuyor. Bizim ana karakterler de sus pus oluyor. Mesela Kunt bence bu bir sahnede o kadar sessiz kalmamalıydı. Yani hani gerekiyorsa dövecekti yani adamı ama sessiz kalmayacaktı bence. Bilmiyorum yani. Biraz ona sinir oldum. Tamam, İstanbul beyefendisi o da bir yere kadar kardeşim yani. Arada bir birazcık da lazım yani. Neyse dostlarım, yani ben çok beğendim. Biliyorsunuz zaten hani çok seviyorum ve çok güzel ilerliyor bence seri. Ben çok sevdim. Yani böyle ahım şahım aşırı ekstra böyle beklenmedik ya da alışılagelmişin dışında herhangi bir şey yok bu arada kitaplarda. Sadece hani karakterler çok güzel ve kendini çok güzel okutuyor. Ben normalde reading slump'taydım ve kitap okuyamıyordum ama Siyam'ı okuduğumdan beri başka bir şey okuyamıyorum yani. Çok güzel. Hepinize tavsiye ediyorum. Kapatıyorum. Hadi bay, üçüncü kitabı alacağım şimdi.